Selamlar herkese. Salı gününü de kapattık. Önemli piyasa gelişmelerinin olmasını beklediğimiz bir haftaydı biliyorsunuz. Haber akışlarına çok bağlı olduğunu konuşmuştuk. Özellikle ABD'den gelecek haber akışlarının da önemini vurguladık. Çünkü orada yatırımcılarla görüşmeler yapılacaktı. Ama sürpriz bir taraftan geldi. O da nereden? Cevdet Yılmaz. Cevdet Yılmaz borsada ve kripto varlıklarda vergiyle alakalı bir gündemimiz artık yok dedi. Gündemimizden düştü dedi. Ama bunu incelerken tabii ki daha önceki süreçte vergiye dair hem Mehmet Şimşek'in hem Cevdet Yılmaz'ın yaptığı açıklamalara baktığımızda piyasalarda o dönemlerde oluşan türbülansla değerlendirdiğimizde insan tabii ki sormadan edemiyor. Neden? Yani o türbülansları yarattınız. Bugün de bu noktaya geldik. Elbette ki anlattığımız birçok husus var. Birçok parametrede ekonomide kötü gidişat var. Ve aynı zamanda insanların ekonomiye dair beklentileri bozuk olunca enflasyona dair döviz cinsi varlıklar da hep kafalarının bir köşesinde oluyor. Borsa tarafında da ciddi manada bir düşüş trendi uzun süredir olduğu için size birkaç yayında anlatmıştım. BORSAYA destek verip bunu da ekonomi programının bir bacağı olarak kullanmak zorundalar yeniden. Çünkü döviz cinsi varlıklara talep artar demiştik. Çünkü KKM azaltılırken burada böyle bir riskle karşılaşılabilir. Çünkü insanlar netice itibariyle şunu biliyorlar. Ekonomide de enflasyonla mücadelede de işler iyi gitmiyor. Bu parametreleri değerlendirirken sizlere bunu anlattık. Hatta vurgulamak için şöyle bir şey anlatmıştım sizlere. Analiz yöntemlerinin içerisine temel, teknik ve diğer hani jeopolitik, siyasi, küresel unsurları da ekliyoruz ama bir başka analiz metodu daha ekliyorum demiştim sizlere. Niyet okumak nedir bu? Yönetenlerin, karar alıcıların kafasının arkasında ne var? Nasıl bir politika uygulamak istiyorlar? Stratejileri ne? Bunları vurgularken işte bu tarz olayları ifade etmiştik. Bir haber akışının ne kadar önemli olduğunu gördük. Bugün de vergi açıklaması destek verdi. Elbette ki bu yeterli mi? Değil. Bu bir süreç. Hemen ertesi gün yine istenilen şeyler olmayabilir. Ama netice itibariyle dün de videomda anlattım sizlere. Borsada süreç artık olumluya doğru evrilmek zorunda. Hem ekonomi yönetenler açısından hem de içinde bulunduğumuz koşullarda bireylerin tepkileri açısından bu son derece kritik bir nokta. Bu manada konjonktür olarak borsanın öne çıkabileceği bir süreçte olduğumuzu hep konuştuk. Peki bugün BORSAYA destek veren, daha da anlamlı hareket yapmasını sağlayan neydi? Pazar günü paylaştığımız videoda ifade ettiğimiz gibi bankacılık endeksi öncülüğünde başlayan bir trend ve özellikle BIST 30. BIST 30'un tamamına yakını pozitif kapattı. BIST 100'de yine tamamına yayılan bir hareket yok. Elbette ki hacim arttıkça, işlemler pozitife döndükçe, bu rüzgar yeni haber akışlarıyla ve alımlarla desteklendikçe o taraflara da sirayet edecektir. Elbette ki sektör seçimleri, hisse seçimleri son derece önemli. Bu manada diğer işte BIST 30 dışı firmalarda da elbette ki potansiyeller olacak. Ama portföy çeşitliliği son derece kritik.
Bir şeylerin iyiye gidiyor olması risklerin tamamen bittiği anlamına da gelmez. Uyarılarımızı yine, yine yapalım. Evet, ağırlıklarımızı değiştirebiliriz ama netice itibariyle her zaman temkinli olmak zorundayız. Bunun önemli bir sebebi belirsizlik ortamında oluşumuz ve küresel tarafı da yönetme kabiliyetimizin ülke olarak olmaması. Bu tarz sıkıntılar her zaman gündemde olabilir. Dolayısıyla piyasayı analiz ederken hep birlikte şuna bakacağız. Alternatifli, çeşitliliği olan bir yapıda ilerlemeye devam edeceğiz. Ama bundan sonraki süreçte haber akışlarıyla desteklenecek bir piyasa olmasını da elbette ki bekliyoruz değerli arkadaşlar. Bu son derece kritik, son derece önemli bir husus. Bugüne kadar anlattıklarımız, bunun bir süreç olduğu, bir noktadan sonra daha iyi bir yere evrileceğine dair kanaatlerimiz bugünlerde vücut bulmaya başladı. Özellikle son düşüşlerin oldukça hacimsiz ve anlamsız olduğunu birkaç video önce de ifade etmiştik. Tamamen bezdirme ve mal toplamaya yönelikti ve bugünlerde de şunu görüyoruz. 9250'lere kadar düşen endeks 10.000'in üzerinde artık. Yani burada aslına bakarsanız neredeyse 800 puanlık bir farktan bahsediyoruz. Elbette ki birçok hisse yine bu 800 puanlık farkı yansıtmadı. Onun da farkındayım. Ama trend devam eder. Hacimli bir şekilde yükseliş süreci ilerlerse bunlar da iştirak edeceklerdir. Bir anda tabii ki hepsi aynı anda aynı oranda yükselmez. Portföy çeşitliliğinin önemi burada yükselen piyasalarda da aslında ortaya çıkıyor. Sadece düşen piyasalarda değil, yükselirken de. Çünkü her ürün aynı anda aynı oranda yükselmiyor. Bunun da altını çizmek lazım. Elbette ki önce 10.000 seviyesinin bir direnç seviyesi olabileceğini konuştuk. Oralarda zorlandı. Onun üstüne çıktı, 10.100'leri zorladı. Şimdi 10.100'lerin üzerinde 150-200 bandını da bir göreceğiz, izleyeceğiz. Ama şimdi VİOP tarafında da özellikle akşam seansına da baktığımızda kapanıştan sonra yine pozitif seyir devam ediyor. Bunu bozacak unsurlar umuyorum kısa vadede küreselden gelmez. Çin'de de destekleyici adımlar olduğunu görüyoruz piyasaları. Bu önemli. Avrupa tarafı biraz sıkıntılı, özellikle ekonomik göstergeler açısından. Orada da bu da ECB'yi faiz indirimine daha fazla zorlayacak bir süreç. Onu da yakından izlemek gerekiyor. Haber akışlarını yine takip edeceğiz. Yine çeşitlilikle hareket edeceğiz ama sabrın sonunda selametin de yaklaştığı bir noktada olduğumuzu ifade etmemiz herhalde yanlış olmaz. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.